Değerli öğretmenlerim, hepinize merhaba. Bir önceki videoda testin kavramsal temeli, test türleri ve e, test geliştirmenin aşamalarından bahsetmiştik. Şimdi doğru yanlış maddeleriyle bu videoda devam ediyoruz konumuza. Cevaplayıcının verilen ifadelerin doğru mu yanlış mı olduğunu belirlemesinin istendiği madde türüne doğru yanlış testleri adı veriyoruz ya da doğru yanlış madde türü adı veriyoruz. Doğru yanlış maddelerinde aslında verilen bir önerme. Önerme ne demekti bir hatırlayalım. Bir yargı cümlesiydi. Yani ya doğru olacak ya yanlış olacak, başka bir seçenek olmayan bir yargı cümlesiydi. Doğru yanlış maddelerinde de kullandığımız bir önerme. Yani bir cümle kuracağız. Cevabı ya doğru olacak ya yanlış olacak. Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi yılında kurulmuştur diyeceğiz. Öğrenci bunu okuyacak. Doğru ya da, doğru ya da yanlış olduğuna karar verecek. Doğruysa D'yi, yanlışsa Y'yi isteyecek. Bütün e, öğrenciden istenen bu. Çoktan seçmeli madde türünden sonra en çok kullanılan madde türlerinden bir tanesi e, doğru yanlış test maddeleri. Genellikle öğrencinin bilimsel gerçekleri, tarihi olayları, kesin yargıları tanıması ve hatırlaması, olguları ve gerçekleri kişisel yargı ve görüşlerden ayırt etmesini ölçmek için kullanışlı bu maddeler. Avantajlara bakalım. Bu testleri hazırlaması kolay, uygulaması kolay, puanlaması kolay. Çok kısa bir zaman içerisinde öğretmen böyle bir testi hazırlayabilir. Bu maddelerden oluşan bir testi. Uygulaması kolay, İlkokulun ilk düzeylerinden hatta yüksek öğretime kadar pek çok aşamada uygulanabilir. Bir dersin belirli bir parçasında uygulanabilir. Puanlaması kolay, yine doğru ve yanlıştan oluştuğu için puanlaması kolay. Eğer bir testin hazırlaması, uygulaması ve puanlanması, e, puanlaması kolay ve ekonomikse ona hatırlayacak olursanız kullanışlılık diyorduk. Dolayısıyla bu tür maddelerden oluşan bir testin kullanışlılığının yüksek olduğunu söylememiz mümkün. Diğer taraftan çok sayıda soru sorulabilir. Çünkü bir soruyu yapabilmek için öğrencinin ihtiyaç duyduğu süre kısa. Bu nedenle soru sayısı arttırılabilir. Soru sayısı, madde sayısı arttırıldığı zaman güvenilirlik artar. Önceki videolardan hatırlayacak olursanız madde sayısı arttıkça güvenilirlik artıyordu. Çünkü birimler küçüldüğü için duyarlılık artıyor. Duyarlılık arttığı için hata miktarı azalıyor ve dolayısıyla güvenilirlik artıyordu. Geçerlilik artar da bir soru işareti koydum. Neden? Aynı yerden durmadan soru tekrarı yaptığımız takdirde geçerli, kapsam geçerliliği artmaz. Ama kapsamdan temsil edici sorular seçildiği takdirde, soru sayısı bu şekilde arttırıldığı takdirde kapsam geçerliliği de artabilir.
Sistematik hata karışma ihtimali pek yok. Çünkü e, zaten e, yapılandırılmış objektif bir test, nesnel bir e, test. O nedenle de geçerlilik artar. Dezavantajlarına bakalım. Şans başarısı olasılığı yüksek. Hatta diyebilirim ki seçme gerektiren testler içerisinde şans başarısı karışma olasılığı en yüksek test. Malumunuz iki seçenek olduğundan yüzde elli şans başarısı karışma ihtimali var. Bu nedenle güvenilirlik düşmekte. <clears throat> İyi yazılmadığı takdirde genellikle üst düzey bilişsel becerileri ölçeme, ölçememe durumu söz konusu. Yani bununla kastettiğimiz analiz, sentez ve değerlendirme düzeyinde soru sorabilmek pek mümkün değil. Zaten sentez düzeyinde sorunun yazılı sınavlar içerisinde sorulabileceği tek tür yazılı yoklamalar, yani uzun cevap gerektiren e, sorular. E, bunu ilerleyen aşamada konuşacağız yine. Öğrenme eksiklerini belirleyemez. Ne demek bu? E, bir doğru yanlış maddesini okuduğunda öğrenci ve bunun yanlış olduğunu belirlediğinde doğrusu ne diye sorduğumuzda doğrusunu söyleyemeyebilir. Yani yanlışı bulması doğruyu bildiğinin bir garantisi değildir. Bu nedenle formatif değerlendirmek, değerlendirme için çok uygun değildir. Çünkü formatif değerlendirmede, yani biçimlendirme, yetiştirme yönelik değerlendirmede hatırlayacak olursanız ilk videolarda konuşmuştuk. Öğrenme eksikleri, yani ünitedeki öğrenme eksiklerinin belirlenmesi durumu söz konusuydu. Dolayısıyla doğru yanlış maddeleri bu tarz değerlendirmeler için çok uygun olmadığını söylememiz mümkün. Yanlış üzerinden öğretim yapılmaz diye bir genel ilke var ve dolayısıyla da bu maddelerde yanlış üzerinden kurgulanan bir soru sorma biçimi olduğundan bu maddelere yöneltilen bir eleştiri var. Ve yine her derste ya da konuda kesin yanlış denebilecek durumları belirlemek zor. Ölçme değerlendirme gibi daha teknik bir alanda bile bazen doğru yanlış maddesi geliştirebilmek son derece zor olmakta. Örneğin madde sayısı arttıkça güvenilirlik artar diye bir doğru yanlış maddesi sormamız zor. Neden? Çünkü biliyoruz ki madde sayısı arttıkça güvenilirlik bir yere kadar artar ama bir yerden sonra pratikte düşmeye başlayabilir. O nedenle her derste kesin doğru ya da kesin yanlış denebilecek yargılara ulaşmak kolay olmayabilir. Yazım kurallarına bakalım. Doğru yanlış maddelerinde her madde tek ve belirli bir fikri belirtmeli. Özellikle aynı maddede biri doğru, biri yanlış, iki yargı olmamalı. Zaten isterse ikisi de doğru olsun ya da ikisi de yanlış olsun, kesinlikle iki yargı olmamalı. Örnek üzerinden bakalım. Atatürk bin dokuz yüz otuz sekiz yılında ölmüş ve aynı yıl Anıtkabir'e defnedilmiştir de gördüğünüz gibi iki yargı bulunmakta. Üstelik bu yargılardan biri doğru iken biri yanlış. Dolayısıyla bu ikisini de yoklamak istiyorsa öğretmen iki ayrı doğru yanlış maddesi e, yazması gerekecektir. Atatürk bin dokuz yüz otuz sekiz yılında ölmüştür bir madde.
Atatürk bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Anıtkabir'e defnedilmiştir, ayrı bir madde. Balinalar tatlı suda yaşayan memeli hayvanlardır e, maddesinde de gördüğünüz üzere iki yargı bulunmaktadır. Tatlı suda yaşama durumu bir yargıdır, bir önermedir. Memeli hayvan türünden olmaları da ayrı bir e, önermedir. O nedenle tatlı suda yaşarlar, memeli hayvanlardır biçimde iki ayrı madde yapması gerekir öğretmenin. Doğru yanlış maddesi kesinlikle doğru ya da kesinlikle yanlış olmalı. Maddenin doğruluğu ya da yanlışlığı başka bir açıklamaya gerek kalmaksızın ortaya konulabilmeli. E, bugüne değin Türkiye Cumhuriyeti'nin üç beş Cumhurbaşkanı olmuştur gibi muğlak, tartışmalı olabilecek e, bir şekilde sorulmaması lazım. iki bin yirmi iki yılına kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin on iki Cumhurbaşkanı olmuştur diyerek kesin net bir yargı ifade etmek gerekmekte. Ya da iki kıta levhası çarpıştığında yer kabuğunu yukarı doğru itilerek dağ sıraları oluşabilir gibi olasılığa dayalı ifadelerin doğru yanlış maddesi olarak kullanılması uygun değildir. Ya da bir testte soru sayısı arttıkça kapsam geçerliliği artar. Biraz önce söylediğim gibi aynı yerden birbirini tekrar eden temcit pilavı gibi aynı yerden durmadan soru sorarsam kapsam geçerliliği artmayabilir. Ama e, kapsamı temsil eden soruların sayısı arttırıldığı takdirde kapsam geçerliliği artar. Kurtuluş Savaşı Yunanlılara karşı olmuştur. Kısmen doğru, kısmen yanlış. Yine kesin bir yargı bulundurmamaktadır. Bir maddenin yanlışlığı önemsiz bir ayrıntıda, aldatıcı bir noktada bulunmamalıdır. Fransız Devrimi bin yedi yüz doksan sekiz yılında olmuştur da öğretmen burada sekiz ile dokuzun yerini değiştirerek küçücük bir ayrıntıya, e, ifadenin, önermenin yanlışlığını küçücük bir ayrıntıya gizlememelidir. Bir doğru yanlış maddesi anlamca kökten doğru ya da kökten yanlış olmalıdır. Mümkün olduğunca olumsuz ifade kullanılmamalıdır. Özellikle iki olumsuz ifade, iki olumsuz ifadenin arka arkaya kullanılması doğru yanlış maddeler için istenen bir durum değildir. Atatürk siyasal bağımsızlığın ekonomik bağımsızlığa bağlı olduğunu görmemiş değildir de iki olumsuz ifade arka arkaya, bir de yanlış var. Eğer bu ifade yanlışsa, yanlış değil ama yanlışsa bir de değilinin değilinin değili gibi bir kelime oyunu haline getirmek uygun bir yaklaşım biçimi olmayacaktır. Bu maddelerin yazımında görmüştür deyip tek bir e, olumlu ifadeyle madde düzeltilebilir gördüğünüz üzere.
Kanı ifadeleri kendiliğinden doğru ya da kendiliğinden yanlış değildir. Bir kaynağa o yüzden dayandırılarak verilmek durumundadır. Belli bir kaynağa ya da otoriteye dayandırılmadan verilen kanı ifadelerinin yer aldığı maddelerin ayırt etme gücü, yani bilenle bilmeyeni birbirinden ayırt etme gücü ya sıfır ya da sıfıra yakın ya da negatif olma eğilimindedir. Ee, örneğin kültür ile uygarlık arasında fark yoktur gibi. Bir düşünüre göre ya da bir devlet adamına göre kültürle uygarlık arasında fark olmayabilir, birine göre olabilir. Gördüğünüz gibi muğlak bir durum var. Burada kaynağı vererek bunu ifade etmek gerekir. Atatürk'e göre kültür ile uygarlık arasında fark yoktur. Doğru ya da yanlış, bir kişiye, bir otoriteye göre fark yoktur biçiminde önerme daha net bir biçimde ifade edilmiş olur. Ya da bilgi deneyle başlar ancak deneyle sona ermez diyen bir düşünür, bir bilim insanı na göre, başka bir bilim insanına göre bu süreç bu şekilde işlemeyebilir. O yüzden bu durumda Immanuel Kant'a göre bilgi deneyle başlar ancak deneyle sona ermez biçiminde bu madde bu şekilde basit bir biçimde düzeltilebilir. Bir maddenin ifadesi kısa, açık, yalın olmalıdır. Sade olmalıdır. Madde onda sorulan ana fikrin doğruluk ya da yanlışlığının belirlenmesinde, belirlenmesi için gerekli olmayan ayrıntılarla şişirilerek uzatılmamalıdır. Bu bazen sadece doğru yanlış maddeleri değil, maddeleri için değil aslında diğer madde ya da soru türleri için de geçerli olabilmektedir. Ölçerken öğretme mantığında olmamak gerekir. Ölçme bir öğretme etkinliği değildir. Geleneksel ölçme değerlendirme yaklaşımı için söylüyorum. Bir öğretme etkinliği değil, öğrenilenleri test etme etkinliğidir. Yani bir hasat zamanıdır bir anlamda. Hasat zamanı ekin ekilmez. Hasat zamanı hasat yapılır. Örneğe bakalım. Milattan önce iki bin yıllarında Nil Vadisi'ne yerleşen halk birçok tanrıya taptı. Onların en önemlileri iyilik tanrısı Osiris ile kötülük tanrısı Set idi biçiminde bir madde yazmış öğretmen. Burada gördüğünüz gibi birden çok yargı bulunmakta. Milattan önce iki bin yıllarında mı? E, yer olarak Nil Vadisi'nin orası mı? E, çok tanrılı dine mi mensuptular? O çok tanrılı dinin e, en önemlileri Osiris ile Set mi? İyilik tanrısı Osiris mi? Osiris bir tanrı mı? Belki de bilmiyoruz. Kralın adı veya kraliçenin adı. O yüzden gördüğünüz gibi çok sayıda bir yargı bulunmakta. Belki şöyle düzeltebiliriz. Eski Mısırlılar politeist idi, yani çok tanrılı dine inanıyorlardı biçiminde tek bir yargıya e, dönüştürmemiz gerekecektir.
Okuduğunu anlama süreçlerinin ilk basamağı metin içerisinde açıkça verilmiş bilgiden doğru çıkarım yapmaktır. Bir metne bağlı olarak yanıtlanan doğru yanlış maddeleri anlam geliştirme, değerle, yorumlama, değerlendirme gibi daha üst düzey okuduğunu anlama becerilerine, e, süreçlerine e, yönelik olabilmesi için metindeki cümleler aynen yazılmamalıdır. Bir örneğe bakalım. <clears throat> Bir metin var. Buradan okuduğunuz metne ilişkin aşağıdaki belli durumlar verilmiştir. Verilen durumlar metne göre doğruysa D'yi, yanlışsa Y'yi daire içine alınız demiş. Ee, burada konunun anlaşılabilmesi açısından metni okumak durumundayım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir yavru fil varmış. Bir gün canı çok sıkılmış, hortumunu sallayarak kocaman kocaman sesler çıkartmış. Sonra da kendi sesini öyle çok beğenmiş ki bir türlü susmak bilmemiş. Gece olmuş, herkes yatmış ama o hala hortumunu sağa sola çevirip kocaman sesler çıkartıyor ve çıkardığı seslerin çok güzel olduğunu düşünüyormuş. Filin sesinden kimse uyuyamaz olmuş. Sonunda maymun filin kapısını çalmış. Bak gece oldu, yıldızlar çıktı. Artık hepimiz uyumak istiyoruz, lütfen gürültü yapma diye fili uyarmış. Ancak fil yıldızlara şöyle bir bakıp hayır gece olmadı, onlar yıldız değil güneş diye maymunu terslemiş. Metin çok güzel, girişim çok güzel, üst düzey okuma becerilerini ölçmek için iyi bir girişim ama bakalım maddelere. Maymun filin gürültüsünden rahatsız olmuş, fil kocaman sesleri hortumdan çıkarıyormuş diye metin içerisinden neredeyse kopyala yapıştır yapacak nitelikte aslında daha üst düzey bilişsel özellikleri ölçebilecek iken yine bilgi basamağında daha olgusal düzeyde görünce tanıma, sorulunca söyleme düzeyine maalesef maddeyi çekmiş öğretmen. Doğru yanlış maddeleri için son derece iyi bir girişim olmasına rağmen iyi bir metin iken e, maalesef öğretmen bir tür kopyala yapıştır yaparak ya da maddenin maddede ifade edilenin metinde öğrencinin doğrudan bulmasını sağlayacağı bilgi basamağında, yani olgusal bilginin ölçülmesi basamağında maalesef ki e, o girişimi e, boşa çıkarmış. E, böyle durumlarda aslında daha üst düzey işte kavrama basamağı, uygulama basamağı, hatta belki bazen analiz basamağında soruların sorulabilmesi için son derece kullanışlı, ancak dediğim gibi bu kurala uyulması şartıyla. Devam edelim. Öğrencinin bir maddede ifadenin doğruluğuna ya da yanlışlığına karar vermesinde öğretmenin özellikle vurgulamak istediği hususlar varsa bunun altını çizebilir. Örneğin yutak sindirim sisteminin yanı sıra solunum sisteminde de yer alan bir organdır, organdır maddesinde öğretmen yutağı vurgulamak istediği için altını çizmiş, doğru bir örnek olarak verilebilir.
Doğru yanlış maddesinde özellik, e, maddesinin özellikle yanlış olduğu durumlarda öğrencinin şansla e, puan elde etmesini engellemek amacıyla e, öğretmenin ifadeyi düzeltmesi ya da yanlışlığın ne olduğunu istediği durumlar söz konusu olabilir. Öğretmen bunu isteyebilir. Eğer yargı yanlış ise doğrusunu yazınız biçiminde öğrenciden yeni bir e, görev isteyebilir. Örneğin kızılçam soğuk iklimler için uygun bir çam türüdür. Yanlış bir yargı. Bu durumda öğrenciden kızılçam Akdeniz havzası gibi ılıman iklimde yetişmeye uygun bir çam türüdür biçiminde bir açıklama yazmasını bekleyebilir. Bu bir ölçüde evet şansla puanın elde edilmesini engelleyecek bir unsurdur ancak uygulamada, pratikte bu durumda da öğrencilerin yanlıştan ziyade doğru şıkka yöneldiğini de görüyoruz. Bunu da bir not olarak belirteyim. İyi kurgulandığı takdirde doğru yanlış maddeleriyle üst düzey öğrenmeler de ölçülebilir. Ee, bir örnek üzerinden gidelim bakalım. Ee, bir içecek firmasının yeni çıkardığı ürünün satışından elde ettiği bir yıllık karın aylara göre dağılımını gösteren grafik şöyledir demiş öğretmen. Buna göre demiş aşağıdaki yargıları okuyun, doğru ya da yanlışsa belirleyin demiş. Bu ürünün satışından en fazla yaz aylarında kar elde edilmiştir. Aylık karın en düşük olduğu ay Aralık'tır. Şubat-Mart aylarındaki toplam kar Eylül-Ekim aylarının toplam karından düşüktür biçiminde bilgi basamağının üstünde bazen kavrama bazen uygulama basamağında soru sorulabilir hale getirmiş öğretmen. İyi bir örnek, başarılı bir örnek e, o, e, olarak bunu da verelim. Doğru yanlış maddeleri eğer aynı kapsamdan geliyorsa bunlara ortak bir yönerge, ortak bir açıklama yazılarak da bu maddeler gruplandırılabilir. Öğrencinin maddeleri cevaplaması için ne kadar kolaylık sağlanırsa hata miktarının azalacağını unutmamak gerekir. Örneğin dört tane doğru yanlış maddesi var. Konu kapsamı aynı, çoktan seçmeli maddelerle ilgili. Dolayısıyla ortak bir yönerge yazarak çoktan seçmeli testlerle ilgili ifadeleri dikkatle okuyunuz biçiminde bir açıklama yazarak bu maddeler gruplandırılarak testte öğrenciye verilebilir. Doğru yanlış maddeler testte belirli bir örüntüye göre yerleştirilmemeli. Maddelerinin sıralanışı baştan itibaren iki doğru bir yanlış, bir doğru iki yanlış gibi bir örüntü ortaya koyarsa öğrenci bunu keşfedebilir ve maddeleri okumadan e, doğru yanıtları veya daha doğrusu yanıtlarını bu örüntüye göre verebilir. Bu nedenle doğru ve yanlış maddeler testteki sıralanışı rastlantısal olmalıdır.
Doğru yanlış maddelerin ifadesi yaklaşık olarak aynı uzunlukta olmalıdır. Bir testte, bir doğru yanlış testinde doğru ve yanlış maddelerin sayısı birbirine idealde eşit olmalıdır ama bazen pratikte bu çok mümkün olmayabilir. O nedenle en azından birbirine yakın değer sayılarda olmalıdır. Maddeleri işaretleme yöntemi öğrenciye açık ve anlaşılır bir dille yazılmalıdır. Mümkün olduğunca kısa yazılmalı, basit cümle yapıları tercih edilmelidir. Bileşik cümle yapılarından kaçınılmalıdır. Özellikle ve gibi bağlaçlara dikkat edilmesi gerekir. Çünkü V'nin ve bağlacının olduğu cümlelerde birden çok yargı olma olasılığı artar. O nedenle doğru yanlış maddesinde tek bir yargı mı var yoksa birden çok yargı mı var? Öğretmenin bunu kontrol etmesi veya yazarken dikkat etmesi gerekir. Olumsuz anlama sahip bir sözcük ya da ifade varsa altı çizilmelidir. İpucu vermekten kaçınmak gerekir. Özellikle asla, daima, hiçbiri, tümü gibi ifadelerin yanlış olma ihtimali yüksektir. Günlük hayatta da bir cümleye asla ile başlıyorsam, daima ile başlıyorsam, hiçbiri, tümü ile başlıyorsam bu ifadenin yanlış olma olasılığı doğru olma olasılığından daha yüksektir. Bu durumun aksine genellikle, çoğunlukla, bazen, zaman zaman, sıklıkla diye başlıyorsam bir cümleye bu yargının doğru olma olasılığı yüksektir. Dolayısıyla da doğru yanlışı soruyorsam ve cümlede asla, daima, hiçbiri, tümü gibi sözcükler varsa yargının yanlış olma ihtimali, genellikle, çoğunlukla, bazen, zaman zaman, sıklıkla kullandığımda da yargının doğru olma ihtimalini öğrenciye bir ipucu olarak sunma durumuyla karşı karşıya kalırız. O yüzden bu tür sözcüklerin cümlelerde kullanılmamasını isteriz. Üst düzey becerileri yoklamak için tablolar kullanabilir öğretmen, grafik kullanabilir, haritalar kullanabilir, okuma parçaları kullanabilir. Bunların bazılarına burada örnek vermiştik. Grafiğe örnek vermiştik, okuma parçasına örnek vermiştik. Bu video için ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.